Dışişlerinden Yunanistan'a çok sert tepki. Dışişleri Bakanlığı Sözcüsü Hami Aksoy, Batı Trakya Türk azınlığının endişeleri tarafımızca da paylaşılmaktadır. Batı Trakya Türk azınlığının seçilmiş müftülerini tanımayan Yunanistan'ın öncelikle bu tutumunu sona erdirmesini ve yapılacak düzenlemelerde azınlığın beklentilerini dikkate almasını bekliyoruz, dedi. Dışişleri Bakanlığı Sözcüsü Hami Aksoy'un Yunanistan'da Batı Trakya Türk azınlığı için şer'i yetkilerin kullanımını ihtiyari hale getiren yasal düzenlemeye ilişkin Cumhurbaşkanlığı kararnamesi taslağı hakkında açıklamada bulundu. Aksoy, Yunanistan'da Batı Trakya Türk azınlığı için şer'i yetkilerin kullanımını ihtiyari hale getiren, taraflar arasında bir ihtilaf olduğunda ise medeni hukukun kullanılmasını mümkün kılan 9 Ocak 2018 tarihli yasal düzenleme hakkındaki görüşlerimiz kamuoyuyla paylaşılmıştı. Bu defa söz konusu yasal düzenlemenin uygulama ayrıntılarını belirleyen Cumhurbaşkanlığı Kararnamesi, Eğitim, Araştırma ve Din İşleri Bakanlığı'nın internet sayfasında kamuoyunun görüşüne sunulmak üzere taslak olarak yayınlanmıştır. Danışma Kurulu başta olmak üzere azınlık kurumları, söz konusu kararname taslağına dair Batı Trakyalı soydaşlarımızın görüşlerini ortaya koymuştur. Batı Trakyalı soydaşlarımız, kararname taslağının, Müftülük Kurumu'nun uluslararası anlaşmalarda ortaya konan özerk yapısını ortadan kaldırmasından endişe duymaktadır. Soydaşlarımız, azınlığın dini ihtiyaçlarına hizmet etmesi gereken Müftülük Kurumu ile ilgili bu düzenlemenin, azınlığın görüş ve talepleri doğrultusunda gözden geçirilmesini beklemektedir. Batı Trakya Türk azınlığının endişeleri tarafımızca da paylaşılmaktadır. Batı Trakya Türk azınlığının seçilmiş müftülerini tanımayan Yunanistan'ın öncelikle bu tutumunu sona erdirmesini ve yapılacak düzenlemelerde azınlığın beklentilerini dikkate almasını bekliyoruz, ifadelerine yer verdi. Gündemden en önemli haberleri anında öğrenmek için kanala abone olup bildirimleri açmayı unutmayın.